Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. beş Kasım Cumartesi gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. Ankara'da toplamda dokuz koşulu iki altılı ganyandan oluşan bir bülten var. Birinci koşuda birinci altılı on üç otuzda başlıyor. Hemen yorumlarımıza geçelim. üç yaşlı Arap taylarının bin beş yüz metrelik kum pistteki maiden mücadelesinde bu yarışta normalde yedi numaralı Soysalan şu ana kadarki gösterdiği performansla rakiplerinden biraz daha iyi durumda. Buranın favorisi olmasına e, gerekiyor Mehmet Akyavuz'la. Rakibi sekiz numaralı Raven ve dört numaralı Gökefe olacaktır ilk etapta. Daha geniş oynanlar beş numaralı Harmandalı'ya dikkat diyoruz. İyi bir ekürde güzel bir turbo temsilcisi. Sıralamamız birinci koşuda yedi, sekiz, dört, beş şeklindedir. İkinci koşuya geldiğimizde şartlı beş, dört yukarı Arapların iki bin metrelik mesafeli yarışı. Burada uzun mesafede Tamerinoğlu'nun iyi koşan yavrularından olan altı numaralı Saklı Kız Nizamettin Demir'le uygun kilosuyla elli dört buçuk kiloyla burada birinci atımız olacaktır. Rakip olarak beş numaralı Gökçe Kız Müslüm Çelik'le ilk etapta değerlendirilmeli. Yeri geniş olanlar ağır kilosuna rağmen iki numaralı Selda Hanım ve bir numaralı Güldüren Kız'ı da ekleyebilirler. Ankara ikinci koşudaki sıralamam altı, beş, iki, bir şeklindedir. Üçüncü koşuya geldiğimizde yedili plase de bu yarışla başlıyor. Burada bankomuz var. üç yaşlı Arapların bin beş yüz metrelik yarışında beş numaralı Pinhan'ın Gökhan Kocakaya ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Son Alp'in yavruları böyle kum pisti de genelde sever. E, bence bu grubu geçmesi gerek. Rakip olarak belki sekiz numaralı Siyah İnci, belki o da biraz zorlayabilir. Ama bizde banko beş numaralı Pinhan olacaktır. üçüncü koşuda birinci altılar için. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyana başlıyoruz. Handikap on altı bir yarış. Bundan sonraki yarış da handikap on altı. Dolayısıyla ilk ve ikinci ayaklara ikinci altılı için dikkat sürpriz anlamında. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre için piste çıkıyorlar. Burada favorimiz bu yarışta altı numaralı Mestinas elli iki kilo ile Nizamettin Demir'le birinci atımız. E, rakip olarak Müslüm Çelik elli üç kilo ile dört numaralı Matra Gülü, üç numaralı Sol Nasiante Gökhan Kocakaya ile ve iki numaralı Babyface Vedat Abiş'le e, burada da jokey faktörleriyle özellikle bu üç atı yazmamız gerekiyor. Yani altı, dört, üç, iki öncelikle yazılmalı. Onun dışında burası handikap on altı ve dişilere ait yarış olduğu için iki tane de ben sürpriz ekleyeceğim. Onlar da yedi numaralı Mor Salkım ve sekiz numaralı Mia Dora uygun kilolarıyla burada cazip isimler olabilir. Sıralama altı, dört, üç, iki, yedi, sekiz şeklindedir. Burayı kalabalık tutmakta fayda var.
Beşinci koşuda yine handikap on altı olduğu için fazla at yazılması gereken bir yarış. Biz burada gerçi üç at yazdık ama tercih sizin. E, sürprize müsait olduğunu belirtmek isterim. beş numaralı Cülük elli üç kiloyla ve dört numaralı Oborix. Bu iki safkan zaten son yarışlarını kazanarak formda geliyorlar. İki atı yazdıktan sonra bir de Müslüm Çelik'in bindiği üç numaralı İz Peşinde'yi de yazarsak biraz daha iyi olur. Açıkçası beş dört üç için yeterli bence bu yarış ama bu üç safkandan biri gelemezse burası da karışır diye düşünüyorum. Benim için beş dört üç ile bitiriyoruz bu koşuyu. altıncı koşuya geldiğimizde kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre mesafelik bir yarış. Bu yarışta beş numaralı King Serkan sevdiği pistte mesafede. Favorimiz yine bu mesafeleri iyi koşan üç numaralı Göğüs Gören ikinci atımız. Onun dışında yedi numaralı Hatman Özcan Yıldırım idaresinde çıktığı gibi bitirebilirse hiç şaşırmam. İyi bir safkan o da aslında. Ve sekiz numaralı Last Best Vedat Abiş Faktörü ile e, burada koşan tek üç yaşlı olarak yazılabilir. Sıralamamız bu yarışta beş, üç, yedi, sekiz şeklindedir. yedinci koşuya geldiğimizde ikinci altılar için bankomuz burada koşuyor. iki yaşlı İngiliz dişi tayların kısa vade yedi mücadelesinde son iki kum yarışını kazanan bir numaralı Donatella Vedat Abiş'le bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Son yarışında da zaten bir yirmi ganyana koşup kazanmıştı yine Vedat Abiş'le beş boy atmıştı. E, o koşuda Hedefim Sensin'i geçmişti. E, tekrar ben benzer bir yarış olacağını düşünüyorum açıkçası. Bir numara Donatella ikinci altılar için banko. sekizinci koşu şartlı beş üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik yarışı. Burada üç numaralı Yel Sesi Ferit Yardımcı İdaresi'nde ilk şanslı atımız. Rakip olarak kendisine dört numaralı Las Fatih, altı numaralı Şirin Efe ve dokuz numaralı Muallim Halim'i de yazabiliriz. üç, dört, altı, dokuz diyoruz. sekizinci koşudaki sıralamamız üç, dört, altı ve dokuz şeklinde oluştu bu yarışta. Ve son koşu yine bir handikap on altı. Dikkat diyoruz. İkinci altılı tam üç tane handikap on altı var. Birinci, ikinci ve sonuncu ayaklar. Ee, genelde en zor, en sürpriz isimlerin geldiği yarışlardır handikap on altı. Ee, bunu sürekli hatırlatmak istiyorum. Ee, burada bizim favorimiz mesafede uzun bu arada. Böyle yarışlarda özellikle handikap puanı düşük hafif kilolu atlara da daha fazla dikkat edilmesi lazım. Burada favorim sekiz numaralı Hattat elli dört kiloyla Müslüm Çelik'le Ekür avantajı da var. Rakibi yedi numaralı Erciyes Fırtınası ve altı numaralı Diyarbakır.
Onun dışında daha sürpriz noktasında on bir numaralı Bamsi Bey ve on numaralı Gözü Yılmaz'a dikkat. Ee, biz burada özellikle elli yedi kilo altının yazdık. Üstte de yani elli yedi kilonun üstünde de çok fazla iyi atlar var ama biz burada biraz da istatistiklere de güvenerekten e, aşağıdan yani handikap puanı aş-, düşük olan safkanları yazmak istedik. K-, kararımız bu şekilde. Sıralamamız sekiz, yedi, altı, on bir ve on şeklinde son koşuda sürpriz arıyoruz. Böylece toplamda dokuz koşuyu sizler için kısaca değerlendirmiş olduk. Bankolarımızı bir kez daha hatırlatalım. Dördüncü ayakta bir numaralı Donatello Vedat Aviş'le ikinci altılar için banko. Birinci altılar için ise üçüncü koşuda beş numaralı Pinhan Gökhan Kocakaya ile bir diğer bankomuz. Ee, birinci altılının çok fazla vermeye, vermeyebileceğini belirtmek isterim. Ama ikinci altılı, e, gayet güzel bir ikramiye verebilir Ankara'da. Onun dışında bu videonun hemen arkasından İzmir tahminlerimizi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Onun dışında kanalımızda, e, videoların altına beğeni ve yorumlarla bizi destekleyebilirsiniz. Ücretsiz, e, internet sitemiz horse turk nokta com üzerinden de altılı ganyan şablonlarımızı, e, ilerleyen saatlerde bulabiliyorsunuz. Bu arada, e, bu hafta sonuna özel Amerika'da Keeneland at yarışı tahminlerini de paylaştım. Kanalımıza dört Kasım'ı, yarın gece de beş Kasım'ı paylaşacağım. E, çok güzel yarışlar var Amerika'da çünkü önemli festival, Breeders' Cup Festivali var. Yani takip eden, ilgilenenlere o videolarımızda, e, kanalımızda olacak. Bilginiz olsun diyelim. Tekrardan bizi dinlediğiniz için ben teşekkür ederim. Yarın Ankara, İzmir ve akşamları da Keeneland yarışlarında herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.